Osman Bey, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusudur. on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru yaşamış ve Osmanlı Devleti'ni temellerini atmıştır. Osman Bey'in hayatı ve icraatleri Osmanlı'nın kuruluş dönemi ve onun liderliğiyle bağlantılıdır. Osman Bey, babası Ertuğrul Gazi'nin ölümünden sonra beylik görevini devraldı. O dönemde Anadolu'nun çeşitli bölgelerindeki Türkmen beylikleri arasında sürekli mücadeleler yaşanıyordu. Osman Bey, bu dönemde güçlü bir liderlik sergileyerek topraklarını genişletmeye başladı. Osman Bey'in en önemli özelliklerinden biri, fethettiği topraklarda hoşgörü ve adaletle yönetim kurmasıydı. Müslüman olmayan halklara karşı hoşgörülü yaklaşımı ve adalet anlayışı Osmanlı Devleti'nin genişlemesinde önemli bir rol oynadı. Ayrıca fethedilen yerlerdeki halkın vergi ödemelerini düzenleyen ve onlara kendi kültürlerini yaşama özgürlüğü tanıyan bir dizi uygulama başlattı. Osman Bey'in en önemli fethi Bursa'nın fethi olmuştur. Bursa'nın fethi, Osmanlı Devleti'nin ilk büyük şehir fetihlerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Bu başarıyla birlikte Osmanlılar, Anadolu'da hakimiyetlerini genişletmiş ve daha sonra İznik'i de ele geçirerek Bizans'a karşı önemli bir zafer elde etmişlerdir. Osman Bey'in ölümü üzerine oğlu Orhan Bey, Osmanlı tahtına geçmiş ve Osmanlı Devleti daha da genişleyerek güçlenmiştir. Osman Bey'in liderliği ve kurduğu temeller Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişine zemin hazırlamıştır.